Ben sana şimdi ne yapayım Yaşar? Ha? Hazır gelmişken seni musalla taşına mı yatırayım Yaşar? Ne yapayım?
Abi vallahi ben de bilmiyordum. Yemin ederim. Çok dindardır ama. Bütün mahalle hocam der abi.
Ya ne uğraşıyoruz ki pilot? Öğrenelim evini, gidip kaldıralım evden şu hocayı işte. Bitsin gitsin.
Lan bir git. Evden hoca kaldırmak ne oğlum? Senin bizi cehenneme sokmaya niyetin mi var?
Ne yapacağız?
Daha sonra geleceğiz. Güzel güzel konuşacağız. Sen niye bizim ticaretimize engel oluyorsun diyeceğiz. Bu malını biz zorla mı satıyoruz diyeceğiz. İsteyen alır, isteyen almaz diyeceğiz. Sen niye bizim adamlarımızı ayartıyorsun diyeceğiz. Tamam, dine saygımız var. Dine saygımız var. Ama kimse bizim hayallerimizle oynayamaz. Değil mi Vedat? Hadi. Sen nereye lan? Seninle işimiz bitti oğlum, hadi. Hadi yola, hadi. Yürü lan.
Ali Hoca'nın evinin orada bir sürü insan var. Kızı mı ne arıyorlarmış? Bir de sevgilisi varmış. Bir belalı deli de bir tipmiş. Peşindeymiş. Arıyorlar. Çok kalabalık orası. Meral duydun mu? Ali Hoca'nın evinin orada bir kızı arıyorlar. Belalısı da sokakları tutmuş.
Ha, duydum duydum. Allah vere de onun evinde çıkmasa.
Kimin evinden çıkmasın?
Yani...
Anne. Hadi.
Tamam tamam geldim. Neyse ben anlatırım sonra size. Hadi iyi akşamlar.
Gece gece ayıp ya.
Ne dedim?
İşim biter bitmez gelip seni alacağım. Sadece 2 gün. Şöyle düşün. Yatıp kalkacağız, yatıp kalkacağız. Sonra kavuşacağız, tamam mı?
Tamam.
Anneanneni de çok üzme. Yorma onu. Yaşlı o. Tamam mı?
Tamam babacığım.
Aferin sana. Rüstem, dikkatli kullan, tamam mı?
Tamam efendim.
Hız yapma bak lütfen.
Merak etmeyin siz.
Gel bakalım bir daha sarılayım sana. Oh. Oğlum. Hadi bakalım.
Baba, oyuncağım.
Ben hemen alıp geleyim.
Yok yok. Üşümesin şimdi. Sen arabayı çalıştır. Ben hemen alıp geliyorum.
Hayır! Hayır! Hayır!
Ne oluyor ya?
Hayır! Hayır!
Hocam? Hocam. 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 Hocam.
Gitme! Affedersiniz.
Ben hemen su getireyim. Buyurun hocam. Siz de bizim gibi kabuslar görüyor musunuz hocam?
Namaz vakti gelmiş.
Ne gizemli bir adam.
Hocam gitmişler. Hocam. Uyuyor herhalde. Hocam.
Kardeşimi küre sayesinde bulacağıma inandım. Bir umuttu benimki. Onu bulduğumda diyecektim ki bak annemin bize hediye ettiği kar küresi. Ben senin kardeşinim.
Her şey için çok teşekkür ederim. Benim duam kabul olmaz ama Allah razı olsun.